Saadet Partisi Adıyaman Belediye Başkanı adayı Haşim ASNUK, Adıyaman Küçük Sanayi Sitesi esnafını ziyaret etti. Ziyaret sırasında ASNUK, esnafın sorunlarını, sıkıntılarını ve taleplerini dinleyerek onların nabzını tuttu. Bu samimi ortamda esnafın karşılaştığı güçlükleri yakından gözlemleyen ASNUK, çözüm odaklı projelerini esnafa anlatarak gelecek için umut verdi. Haşim Asnuk'un ziyaretinde öne çıkan en önemli nokta esnafın karşılaştığı sorunlara duyarlılık göstermesi ve bunların çözümü için somut adımlar atmaya hazır olmasıydı. Saadet Partisi Adıyaman Belediye Başkanı adayı Haşim Asnuk'un açıklamasında Adıyaman Küçük Sanayi Sitesi esnafının karşılaştığı zorluklara duyarlılıkla yaklaşıldığı ve çözüm önerileri sunulduğu vurgulanıyor. Ayrıca esnafın ekonomik ve sosyal refahını arttırmak için hayata geçirilecek projelerin sürdürülebilirliği ve etkinliği üzerinde duruluyor. ASNUK, bu projelerin sadece kısa vadeli çözümler olmadığını, aynı zamanda Adıyaman'ın uzun vadeli kalkınması için önemli birer adım olduğunu ifade ediyor.